Kara Ali buralara yerleşeli memleketin tadı tuzu kalmadı Müslüm ağa. Birbirimizi arkalamazsak Kara Ali sonunda bütün topraklarımızı elimizden alır. Tam da lafın üstüne geldi Cano kız. Ancak hısım olursak güç yetiririz eşkıyaya Müslüm ağa. Cano kızı oğlum Dursun'a istiyorum.
Ama benim kızım daha küçük.
Sen buna mı küçük diyorsun? Cano kızın güzelliği yedi köye destan olmuş söyleniyor. Köy yerinde böyle bir kızı evde saklamak caiz değil. Edersen iki bin altın da başlık veririm.
E, hele panayır gününe kadar bir düşünelim.
Hem de iyi düşün Müslüm ağa. Kara Ali sadece topraklara değil, Cano kıza da göz koymuş.
Mehmet'i çocukluğunda çok ezdin ama neyse ki mayası sağlammış. Yaman güreşiyor Allah için. Türkü yapıp çağırdıkları kadar var Müslüm ağa. Bunca yıl gezdim, Canokuz gibisini görmedim. Allah sahibine bağışlasın.
Eksik olma Kara Ali. Evelallah sahip olmasını biliriz.
Önce kendi ağanın elini öpmen yaraşırdı evlat. Ama neyse, bizim de oğlumuz sayılırsın. Al! Yaman güreştin. Böyle bir silah hak ettin.
Sağ ol ağam.
Başpınar Köyü ağası Derviş Ağa'nın oğlu Dursun, üç köyünde delikanlılarına at yarışında meydan okuyor. Atına güvenen delikanlılar er meydanına!
Yaman at yetiştirmiş senin oğlan Derviş ağa. Sanmam ki karşısına başka bir at çıkabilsin.
Ortaya beş bin lira koyuyorum. Ne o Kara Ali, yarışacak atın yok mu senin?
Atımız var hamdolsun. Ama ne çare ki, üzerine binip koşturacak gençliğimiz kalmadı.
Ağam, izin ver senin ata ben bineyim.
Altında Dora Aygır olursa geçer misin Derviş Ağa'nın oğlunu?
Derviş ağanın beş bin lirasına karşılık ben de bu silahı koyuyorum.
Ben de ortaya Dora Aygır'ın kendisini koyuyorum. Kazanan parayı da, silahı da, Dora Aygır'ı da alacak. Kabul mü Derviş Ağa?
Kabul Karali.
Tez çekin bakalım Dora Aygır'ı Mehmet'in altına.
Hazır mısınız?
Hayda! Haydi aslanım, hey! Hayda! Aslan oğlum benim! Canım senin elinde! Kazanamazsak Kara Ali beni yanına almaz! Derviş de bu köyde yaşatmaz beni!
Yaşa evlat! Yüzümü hak ettin benim. Al! Para da, at da, silah da senin.
Sayende adama vardı adımız ağam. Kabul et artık kulun olayım.
Sen benim kulum değil, oğlum olacaksın.
Sağ ol ağam. Elbet bir gün olur, bana ettiğin bunca iyiliği öderim. Şimdi izin ver de anama müjde vereyim.
Var güle güle.
Sağ ol ağam.
Şuna bakın hele, doğan gibi süzülüyor. Maşallah deyin kızlar, nazar değmesin çocuğa!
İzin verirsen ben eve varayım baba.
Peki kızım, hadi git sen.
Dur hele Cano, eğlen biraz. Karali'ye bir hoş geldin demek yok mu?
Gitmem gerek. Anam evde yalnız.
Bana da müsaade.
Köy yerinde olmaz işlere kalkma Kara Ali. O kız senin çocuğun yerinde.
Ne demek istiyorsun derviş ağa?
Bunları sen de bilirsin ya, bir kere de ben söyleyeyim. Kadın kız işlerinde kimsenin gözünün yaşına bakılmaz buralarda. Haberin olsun.
Ey deli oğlan! Allah duamı kabul etti. Atımız da, paramız da, silahımız da var artık. Hadi şimdi gidip anamın elini öpelim. Sevindirelim kadıncağızı biraz. Ne o deli oğlan?
Merhaba Kara Mehmet. Benim deli kızı sulayayım dedim de.
İyi ettin. Benim deli oğlan da kandı gayrı. Hadi, çek sulu atını.
Seni alkışlamaktan ellerim patladı bugün. Ne o, gidiyor musun?
Anama varıp hediyeleri göstereceğim, oğluyla övünsün biraz.
Dur da beraber gidelim.
Duramam canım.
Neden? Benden korkuyor musun?
Ben kimseden korkmam. Ama bir gören olursa söz olur. Müslümanın kızı yanaşma Mehmet'le diye tepe koyup çalarlar bizi. Hadi hoşça kal.
Gördün mü deli kız? Gönlümüzü bir yiğide verdik, o da mertlik budalası. Vay benim başım! Ağa kızı olmak da suçmuş.